Ve biz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Umarım video beğenirsiniz. Zaman like atmayı unutmayın. Kanalı değilseniz abone bildirimleri de açarsanız çok güzel arkadaşlar. Daha o zaman devam başlayalım. Birkaç bölümde video gelemiyor. Hastayım arkadaşlar. Hastaydım önceden. Boğazlarım şişmişti. Clash Royale güncelleme geldi. Kraliyet Hayaleti 7. arenaya falan düştü. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar, ben burada bir kere ilerledim. İkincide iki kere yenildim. Kötü oldu bu. Neyse, savaş yapalım. Bir tane daha. Anam abi. Deste ayarlayacaktım ya. Unuttum. Neyse, bir şey olmaz. Mini Pekko. Mini Pekko. Mini Pekko. Minik. Vur Mini Pekka. Vur. Oha. Yuh, adam ordu kurarak geliyor. Oha. Adam hacker arkadaşlar. Vallahi hacker ya. Hepsini açıyorum, herkese hacker geliyor. Baksana. 2 dakikada doluyor iksiri. Bak 3, 2, 1 ve 0. Bakın adam eksi %10 oldu bildiğin. <laughs> Gitti önüme kurdu goblin kulübesini. Ya abi. Adam hacker arkadaşlar. Allah Allah. Hacker ya. Vur Mini Pekka. Adamsın. Bir kere daha. Adamsın. Adamsın sen Mini Pekko. Heh, tamam, oraya gidecek. Şimdi ben diğer kuleye saldıracağım. Okçular geliyor. O da geliyor. Her şey geliyor zaten. Her şey geliyor. Git. Hayır. Arkadaşlar deli gibi sinirlendim ya. 2 saat şu galibiyeti alamıyorum. Çünkü bu yanlış deste. Durun. Taş sandığını açalım. Eso gelir mi arkadaşlar? Yok, gelmez. Oha, ilk defa 4 tane taş verdi. Ana iyileştirme açıldı. Güzel. Demiştim Eso gelmez diye. Uçan makine. Öf, iyileştirme çok bir işe yaramıyor arkadaşlar. Nerede şu iyileştirme? İyileştirme göremiyorum. Ha. İyileştirme. İyileştir beni. <laughs> Evet. Ne yapalım? Buraya bunlardan geldi arkadaşlar. Almayacağım. Taş biriktiriyorum ben. Ben bunları alana kadar kaç yılımı bekledim biliyor musunuz siz bu taşları? Durun bağış yapayım. Durun, deste yapacaktım ben. Değiştir. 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 Değiştirme. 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 Heh, bu deste iyi bence. Bir kere de bu desteğiyle maç yapalım. Allah'ım, neden bana Japonya'da Çinli geliyor? Baksana. Direkt ben onu attı zaten. Oklar hazır, hazır da. Ok. Yolladım. Alev topu. Bom. Sese bakın. Tak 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 diye geliyor ses. Tamamdır. Adam onları harcadı. Güzel. Domuz bincisi. Hoş. Saldır domuz. Domuz. Hadi be. Hayır, kuleye vurmamalısın. Vurma kuleye. Bir kere vuracak. Daha vuramaz. Silahşör. 7. seviye silahşör. Vur. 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 Yahu. Aa, işte bu. Adam iksir biriktiriyormuş ya. Neyse, al bir kuleyi haydi. Al. Ama ben de şuradan domuz yollayayım. Gel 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 gel. Bırak. Yarısı gidecek. Bir tanesi hiçbir şey yapamazlar. Adam onu harcadığı için ben de şunu yollayacağım. Anam de buraya gel. Savun orayı. Savunman lazım. Öldürün onu. Devimi rahat bırak. Devimi rahat bırak. Mini Pekka. Anam. Adam yine ordu kurdu. Yandık, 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 yandık. Hayır. Çık, çık. Hayır, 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 izin veremem. İzin veremem. Asla izin veremem. Bu maçı kazanmam lazım. Anladınız mı? Bu maçı kazanmam lazım. Bu maçı kazanmam lazım. Hayır.
İzin veremem. İzin veremem. İzin veremem. Hayır. Sinir oldum. Bir galibiyet alabildim sadece. Şu gümüş sandığı açmak istiyorum. Başka bir deste. Bu desteği bence. Hem iskelet ordusu da var. Bence bu deste okey. Bu desteğiyle kazanacağım. Kazanamazsam bir tokat. Ordu kurmak istiyorum. Ordu bip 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 bip. <laughs> Ordu kurdum geliyorum. Hehe. Ordu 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 kurdum geldim. Ordu kurdum geldim. Ordu kurdum geldim. Bayağı da götürdüm canını. Oha. Kuleye alacağım, ne yapıyorsun? Bir ok atsa gider. Şu iskelet ordusu kaç vuruyor? 67 vuruyor. Avcı. Bayağı vuruyor. Şaka yaptım. Çok az vuruyor. Tam şöyle okey. Abi az bir şey yollama. Allah Allah. Allah Allah. Bırak oğlum kulemi. Dokunma kuleme. Ben de başka şeyler yok mu sanıyorsun sana? Abi ya. Tamam, o kule bizde arkadaşlar. O kule bizde. Goblin fıçısı yolladıktan sonra alacağım o kuleyi de. Avcı vursun. Bam. Bam. Demiştim. Anam. Selam. Ve kazandık işte bu be. Ay sonunda. Tokat yemeyeceğim. Oley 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 oley. Bu galibiyeti bitirelim. Videomuzun sonuna geleceğim zaten. Evet, şu sandığı da açalım. Hızlıca. Ay evet. Son galibiyet. Şimdi rakibimiz bayağı bir güçlü. Oha, yandık. Çok güçlü rakip. Sen oradan git. Ağacı yolladı o da. Olsun, vurdu baya. Of. Okçu. Ay neden bunu gönderdim ben? Hı hı.
Oo, demiştim rakibimiz daha güçlü diye. Şu mini Pekka'ya atma. Sinir oldum. Mini Pekka'ya ya. Yavru ejder'e de sinir oldum. Selam. Gel. Bir kere vurursa o kule gider. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamamdır. İskelet ordusu vuramaz. Anam, oyun dondu bir anda. Hadi al o kuleyi, alın işte bu. Şu kuleye de saldıralım. Hop. Siz şuraya gelin. İşte bu. Budur. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun sen he? Hoppa. Tamam, aldım ama ben iki kuleni de aldım. Hayır, üç taç, üç taç. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Hop. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala destek abone olup videoyu açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.